Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gönül evimden hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Size gene çok şık bir çanta tarifiyle geldim. Short videomda yayınladım. İncili çok güzel bir clutch çanta yapacağız. Bunun için Merserize makrome ipi ince olanı tercih ettim arkadaşlar. Ve 2,5 milimlikte tığla yapacağım. Bunun için 60 tane zincir çekmem gerekiyor. İnce seçtim ki sık iğne yapacağız. Tabii gene aslında yarım trabzan diyelim biz ona. Üzerine alıp da yapacağım. Daha sıkı ve güzel durduğu için. Hemen 60 tane zincir çekmekle başlayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Normal bir clutch çanta, pörtföy çanta ölçüsü arkadaşlar bu. İp ince, tığ ince. Ben de biraz sık örüyorum. Siz isterseniz ölçüsünü ona göre ayarlayabilirsiniz. Eğer daha bir bol örüyorsanız tığınızı biraz daha 2 numarada yapabilirsiniz mesela. Hemen üzerine alıp bir tane boş bırakıp yanındakine batıyorum. Beraber alıyorum. Yarım trabzan arkadaşlar. Sık iğne aslında ama yarım trabzan diyoruz. Üzerine aldığımız için daha tok duruyor, güçlü duruyor. O yüzden bu yöntemi seçiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Çok güzel oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Şöyle hemen şekillenmeye başladı. Evet, hemen dönüyorum ve aynı işlemi tekrar ediyorum arkadaşlar. Çantanın tabanı tam olarak ölçüsü bitinceye kadar böyle yapacağım. Kaç santim olduğunu gene göstereceğim, söyleyeceğim size kaç sıra olduğunu. Önemli olan kaç sıra değil, kaç santim olması tabii. İstediğimiz uzunluk tabii ki de. Şöyle arkadaşlar göstereyim.
Evet. Bu şekilde istediğimiz ölçüye ulaşıncaya kadar üzerine alıp böyle öreceğiz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, çantamın ana gövdesini bitirdim. Çok güzel oldu. Şöyle yaklaştırayım. Bakın inci gibi oldu. Harika. Çok kolay bir yöntem. Çok kolay bir örnekle. İp zaten çok şahane biliyorsunuz. Makroma Mercedes ipiyle harika işler başarıyoruz. Şimdi arkadaşlar 60 tane zincir çekmiştim ama her birimizin tığ ölçüsü, örme şeklimiz, bunlar tabii ki de sayıları etkiliyor. Ya daha sıkı oluyor ya daha geniş oluyor. Şimdi benim çantam 29,5 santim olmuş arkadaşlar. 29,5 santim. Tam ölçüsünü vereyim size, ne kadar örmüşüm. 33 santim. Şimdi bunu katlıyorum. Olması gereken derinlik 16,5 santim arkadaşlar. Şimdi bu tamam. Bunu bir kenara bırakıyorum. Tabii bu arada çantam incili olacak demiştim. Short videomda da paylaşmıştım arkadaşlar. Şöyle olacak arkadaşlar. Bunu ördüm. Gördüğünüz gibi çok güzel, harika oldu. Bunun tabii ki esprisi nerede? Ne özellik verecek bu çantamıza, bu clutch çantamıza? Şöyle fermuar, astar vesaire yapılacak. Sonra arkadaşlar böyle. Yani çok havalı, çok güzel bir çanta olacak arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl yaptım? Onu hemen size göstereyim ben. İncilerin büyüklüğünü de siz seçebilirsiniz. Çok büyükleri de vardı ama çok güzel durmazdı. Normal boy ben seçtim. Küçük de denedim ama o da güzel olmadı açıkçası. Çok sarmışım, pardon arkadaşlar. Şöyle hemen. Önce iki sıra yaptım. Aynı şekilde örgümü yaptım arkadaşlar. Yarım trabzan.
Zincir kaç tane çekmişim ona bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane. Şimdi şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 tane yanlarda olacak. Tekrar bir sayayım ben kaç tane yapmışım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane arkadaşlar. Evet. Tabii. 2 tane daha yaptığımda 16 tane. Çok özür diliyorum. 16 tane yapmışım. Şimdi üzerine alıp hemen bir tane bırakıyorum ve buraya batıyorum. Tıpkı ana gövdeye yaptığımızdaki gibi yarım trabzan yapıyorum. Bir sıra böyle gideceğim. Burası çantanın, bu bağlantının ön tarafı olacak. Sonra aynı şekilde burayı da öreceğim. Zinciri saymazsak iki sıra örmüş oluyorum. Üçüncü de boncukları öreceğim. Son batışımı yapıyorum. Zincir çekip dönüyorum. Şimdi burası bu ön taraf arkadaşlar. Ne yapıyorum? 6 tane boncuğu alıyorum. 5, 6. Biraz da iple birlikte aralıklarla hazırlıyorum. Şimdi yine aynı şekilde üzerine aldım. 1 ve 2. Başlangıçta 2 tane gene yarım trabzan yaptım. Sonra boncuğu alıyorum. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Boncuğu böyle aldım. Üzerine aldım. Hiç sıra atlamadan devam ediyorum.
Bir tane daha yapıyorum. Yani burada iki tane yapmış oldum arkadaşlar. Hemen gene boncuğu aldım sıkıca. Sonra üzerine aldım. Battım. Tekrar bir tane daha. Sonra üçüncü boncuk aynı şekilde sıkıca aldım. Buradan çıkardım. Tekrar bir ve iki tane yarım trabzan yaptım. Sonra hemen kapattım boncuğu, üzerine aldım. Bir. Tabii çok sıktığım için biraz zor oluyor oradan çıkması. Ve iki. Şimdi beşinci boncuğumu alıyorum. Sıktım, hemen üzerine aldım. Hiç sıra atlamıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Bir, iki tane daha yaptım. Hemen altıncı boncuğu da aynı şekilde aldım, kapattım. Üzerine aldım. Bir, iki tane daha yaptım. Zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle oldu. Şimdi burada üzerine alıp örmeye devam edeceğiz boncuk almadan. Sonra burada yapmamız gereken şu arkadaşlar. Şimdi boncuğun bu arasından buradan gireceğiz. Bakın hem bunu alıp hem de bunu alıp böyle yapıyorum. Tekrar hemen burada bir tane kalmış oluyor. Bir de oraya batıp aynı işlem devam edeceğim. Üzerine aldım. Buradan girdim. Buradan çıktım. Hemen kapattım. Tekrar hemen şuradaki yere batıp bunu da yaptım. Tekrar buradan girdim. Bir de buradan. Yani boncukların boşlukta durmadan daha sıkı durmasını sağlıyor arkadaşlar. Sonra bu ikisinin arasındaki yere batıyorum. Tekrar bir, tekrar aynı işlemi devam ediyoruz. Bu çantamızın modelinde de örneğinde de çok değişiklik yok arkadaşlar. Birkaç modeli veya sistemi aynı şekilde devam ettiriyorum. Evet, şimdi burada iki tane vardı. Ay, pardon.
Evet, kapattım ve döndüm. Şimdi 6 tane daha boncuğu hazırlıyorum. Üzerine alıp hemen gözenekler çok belli zaten. Buraya battım. Üzerine aldım. İkincisini yaptım. Ve hemen ilk boncuğu yapıyorum. Üzerine alıp 1, 2 yaptım. İkinci boncuğu aldım. Üzerine alıp buraya battım. Aralarda 2 tane var arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Sıkı bir şekilde aldım. En son 6. boncuğu da aldım. Ve en son yaptım. Bir zincir ve döndüm. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu sırayı mesela şimdi şöyle göstereyim. Boncukları yaptık. Döndüğümüzde bu sırayı aynı şekilde boncuk almadan öreceğim. Sonra tekrar aynı işlem. Böyle olacak arkadaşlar. Bunu kaç sıra yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 sıra arkadaşlar. Tam 20 sıra. Şimdi arkadaşlar çantanın tamam burası hazır. Astarı olacak. Astarın içine keçe yapacağım.
Şöyle arkadaşlar, keçeyi hazırladım. Bunun üzerine kırmızı saten yapacağım. Bunu böyle dikip üzerine de çift kat satenle cep yapacağım. Şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben o tekniği de kullanıyorum. Mesela çok güçlü bir yapışkanla bunu önce buraya yapıştırıyorum. Sonra bunu dikip böyle ayarlanıp böyle dikiyorum. Yani yöntemler farklı, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bunları telledim, öyle ayarladım. Bunları dikeceğim arkadaşlar ben. Daha sonrasında fermuarını yapacağım. Fermuar seçimimde sanki şu daha güzel. Bunu beğendim çünkü renk olarak uygun. Bu da var ama şu daha uygun geldi bana. Bunu yapacağım fermuarı. Bazı fermuarlar arkadaşlar metre hesabı alıyorum. Daha hesaplı geliyor, daha güzel. Bazen rengini bulamıyorum mesela. Bunda öyle oldu. Astarı dikerken şöyle söyleyeyim size. Şimdi tabii burasını dikeceğim. Astarı ondan sonra dikeceğim. Bunu astar olduğunu farz edelim. Burada böyle dikili olduğu için şöyle şu kadarını bırakacağım. Şuralarını diktim diyelim. Burasını bırakacağım. Bunu şöyle şu arada bırakıp ters tuttum pardon. Şöyle yapıvereceğim. Yani bunu en iyisi ben göstereyim arkadaşlar size yaparken astarını dikeyim. Nasıl monte edeceğimi de o zaman göstereyim. Şimdi bazı müşterilerimiz olsun, arkadaşlarımız olsun. Ay çabucak çok kolay oluyor, ne olacak ki falan diyorlar da. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bunu ayrı örüyoruz. Bu ayrı örülüyor. Bunun için tabii çok şık, çok güzel olsun diye ayrı şeyler yapıyoruz, aparatlar. Astarını dikiyoruz, ayarlıyoruz, işte fermuarını dikiyoruz, işte düzgünce olsun vesaire şu bu. Hemen hani şipşak olmuyor. Gerçekten emek çok değerli. İşimizden, kendimizden fedakarlık yapıyoruz, gezmemizden fedakarlık yapıyoruz ve biz çok güzel şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz. Tabii ki bu bizim kazancımız, el emeğimiz, göz nurumuz ama hemen öyle şipşak olmuyor arkadaşlar. Yani ne derler, emek olmadan yemek olmuyor. O yüzden de hemen 2 dakikalık iş gibi görünse de gerçekten 2-3 saatimizi alabiliyor. Yani şimdi arkadaşlar ben bunu ayarlayayım. Bunu ayarlayayım. Daha sonrasında astarı da tamamlayıp kenarlarını diktikten sonra bu fermuarı nasıl buradan şurasını oradan kaybedeceğim.
Evet sevgili arkadaşlar, çantamı bitirdim. Hazır. Fermuarını monte ettim. Astarı yapıldı. Şöyle size göstereceğim. Buraya kadar astarını diktim. Burasını boş bıraktım ve fermuarı kalan tarafını bunun içine yerleştirip burayı diktim. Öbür tarafı da aynı şekilde yaptım. Ve böyle oldu arkadaşlar. Güzel bir görüntü oldu. Şöyle. Bu çantanın arka tarafı biliyorsunuz. Burası ön tarafı. Ve şöyle çantamız kullanıma hazır arkadaşlar. Yine aynı şekilde çanta sapını yaptım, monte ettim. Evet, kullanışlı, güzel, şık bir çantamız hazır olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nice güzel çalışmalarda tekrar tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.